Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarif defterimin sararmış, kullanılmaktan yorulmuş yapraklarında yazılı olan bir poğaça tarifi paylaşacağım sizlerle. Bayatlamayan, mayasız, kurtarıcı ve nefis bir poğaça bu. Şiddetle tavsiye ediyorum gerçekten. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz: üç yumurta, birinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. bir çay bardağı yoğurt, tarifte üç yemek kaşığı diyor ama dolu dolu üç yemek kaşığı zaten bir çay bardağı yapıyor. bir çay bardağı zeytinyağı, yarım paket tereyağ ya da tereyağı kullanabilirsiniz. dört su bardağı un. üç su bardağı unu eleyerek ilave ediyorum. dördüncü su bardağı unu da iki paket kabartma tozunu koyduktan sonra yine eleyerek ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum ve buzluktaki dereotlarımdan bir miktar çıkarıp ilave ediyorum. iki yemek kaşığı sirke ilave ettim ve yumuşacık bir hamur yapıyorum. Biraz daha üç dört yemek kaşığı kadar un ilave ediyorum ben arkadaşlar. Hamurumuzu da dolapta on beş yirmi dakika dinlendirmemiz gerekiyor. Tarifimde özellikle bu belirtilmişti. Fakat acelem olduğu için ben bekletmedim. Hatta bununla ilgili size bir anımı da anlatmak istiyorum. Sene doksan sekiz doksan dokuz falan, oğlum daha bebek, Denizli'de görev yapıyorum. Ee, küçük bir yer, yapacak çok bir iş de yok. Okul çıkışında hep birbirimizle oturuyoruz, gelen giden oluyor. Ve gelen misafirlere hep bu poğaçayı yapıyorum. Ee, henüz tabii o zamanlar ürün yelpazem de çok geniş değil. Dikiş kursu öğretmenimiz geldi bir gün oturmaya. Adını şu an hatırlamıyorum.
Ee, biz de yapıyoruz bu poğaçadan ama neden seninki bu kadar güzel oluyor diye sordu. Tek tek anlattım, detayları verdim ve sonuçta şifreyi dolaba koymakta bulmuştu. Dedi ki evet, ben dolaba koymadığım için bu kadar muhteşem olmuyor. Yani demek ki dolaba koymanın da e, etkisi var. Onu da söylemek gerek. Evet, iki çeşit peynir kullandım ben arkadaşlar. Biri kaşar peyniri, diğeri de tulum peyniri. İkisini de minik minik dilimledim ve poğaçalarımın içine birer ikişer bunlardan koyuyorum. Hamurumun yumuşaklığını da size göstermek istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz poğaça hamurlarında özellikle sert bir hamur yaparsanız poğaçanız da sert oluyor. Yumuşak olduğunda daha lezzetli ve daha güzel bir poğaça elde ediyorsunuz. Dediğim gibi iki çeşit peynir kullandım. Tek çeşit de kullanabilirsiniz. Lor da kullanabilirsiniz. Çökelek de, evinizde hangi çeşit varsa kullanabilirsiniz. Başta söylediğim gibi mutlaka ama mutlaka bir kere bile olsa deneyin arkadaşlar. Farkı görün. E, dereotunu da mutlaka koyun. Nefis bir aroma katıyor. Şipşak yaptığım, vazgeçemediğim bir poğaça tarifi bu. Kalan yumurta sarısına biraz zeytinyağı koyup poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bol susam döküyorum. Isıtılmış fırında otuz dakika pişiriyorum arkadaşlar.
Ve evet, poğaçalarım pişti. İçlerindeki peynirlerin bazıları firar etmiş durumda ama bu lezzetinden hiçbir şeyi kaybettirmemiş. Sizle paylaşmak için biraz soğumasını bekledim. Eşim de çayı koydu, hazırladı, sabırsızlıkla bekliyor. Evi nefis bir koku sardı. Keşke beraber yiyebilsek arkadaşlar. Deneyip yorumlara yazarsanız sevinirim. Deneyenlere afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.